يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım diler ve ondan bağışlanma dileriz. Nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötülüklerinden Allah'a sığınırız. Allah kimi hidayete erdirirse onu saptıracak kimse yoktur. Kimi de saptırırsa onu hidayete erdirecek kimse yoktur. Allah'tan başka ilah olmadığına, onun bir ortağının bulunmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Ölüm ile zorbaların boynunu büken, kisraların belini kıran, Kayserlerin umutlarını tüketen Allah'a hamdolsun. Bu insanların kalpleri ölümden bahsedilmesinden hiç hoşlanmazdı. Nihayet Allah'ın gerçek vaadi gelip çattı ve Allah Teala onların asıl mekanlarında olmasını diledi. Bundan dolayı o kimseler saraylardan alınıp kabirlere, aydınlık yer üstünden karanlık mezarlara, cariyeler ile eğlenmeden haşere ve kurtçuklara yem olmaya, türlü türlü yiyecek ve içeceklerle zevkü sefa sürmekten çamur ve toprağa bulanmaya, yakınların güzel muamelesinden yalnızlığın ıssızlığına, kuş tüyü döşeklerden sağlığa uygun olmayan mekanlara nakledildiler. Bir düşünün bakalım. Ölümden kaçıp sığınacakları bir kale, bir güç merkezi bulabilmişler mi? Ölmekten korunabilmişler mi? Ölüme bir çare bulabilmişler mi? Öyleyse şu ayeti bir oku ve ibret al. Sen onlardan herhangi birinden bir varlık emaresi hissediyor veya onlara ait cılız bir ses işitiyor musun? Salat ve selam apaçık mucizeleri olan sevgili peygamberimize, onun aline ve ashabına olsun. Yaşamının sonu ölüm, yatağı toprak, yareni kurtçuklar, ahbapları münker nekir, mekanı kabir, varıp gideceği yer toprağın kara bağrı, kendisini bekleyen hakikatin kıyamet günü, en son akıbeti cennet veya cehennem olacak kimsenin ölümden başka bir şey düşünmemesi, sürekli ondan bahsetmesi, her an ölecekmiş gibi hazırlık yapması ve çalışması, ölümü ciddiye alması ve ölüme önem vermesi ve ölümü beklemesi gerekir. Ayrıca kendisini ölülerden sayması, kabirde bulunan mevtalar gibi görmesi lazımdır. Çünkü gelecek olan her şey yakındır, uzak ise hiç gelmeyecek olandır.
İnsan yaşamının birbiri ardına gelen evreleri bir gün sona erecek. Bir gün insanın bütün hayati fonksiyonları sona erecek. Hatta bir gün bütün kainat son bulacak, gece parlayan yıldızların hepsi sönecek, denizlerin dalgaları dinecek, ekinler kuruyacak, nehirlerin ve kaynakların suyu çekilecek. Ancak bütün bunlar bir son olmayacak. Aksine yeni bir başlangıç olacak. İnsanın önünde geçeceği yeni evreler belirecek. Bir gün gelecek, hepimiz yaptıklarımızdan dolayı hesaba çekilmek üzere hayata döneceğiz. Bu dünya ile öbür dünya arasındaki ilişki çok güçlüdür. Çünkü bu dünya öbür dünyanın tarlası mesabesindedir. Öbür dünya da bu dünyaya göre toplanan meyve, derilen ekin ve elde edilen hasat gibidir. Öyleyse insanın kendisini öbür dünya için hazırlık yapmaya davet edecek şekilde ahiret hayatına ilişkin meseleleri bilmesi, dünya hayatını kendisine ahirette mükafat ve üstünlük kazandıracak şekilde yaşaması gerekir. Ahiret hayatı gayptır. Son derece zeki kimseler bile o hayatın üzerindeki gizem perdesini kaldıramaz. Diğer insanların halini ise siz düşünün. Allah Teala insanların ölümden sonraki serüvenlerinden, başlarına gelecek kesin hallerden haber vermiş, ahiret hayatından dünya hayatı ile birlikte söz etmiş, her iki hayatı iç içe geçmiş gibi anlatmış, böylece insanların nefislerinin ıslah olmasını ve doğru yolu bulmasını dilemiştir. Haydi gelin, kalbimizle ve ruhumuzla bu varlık alemindeki en büyük yolculuğu yaşayalım. Bu yolculuğun her merhalesini bilelim. Bu yolculuk için gerekli gerçek azığı temin edelim. Bu azık sayesinde yolculuğumuz mutlulukla geçsin. Sonunda nimetler ve ebedilik olsun.